Sayın Başkanım, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, çok değerli konuklar. Bugün aslında hüzünlü bir gün. Bugün maalesef Nâzım Hikmet'i kaybettiğimiz, aradan geçen 58 yılın ardından onu çok özlediğimiz bir gün. Biz onu isterseniz aradan geçen 58 yılla değil de doğduğundan itibaren geçen 119 yıllık süreyle analım. Hepiniz anma etkinliğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyelim. Yüzlerce şiir, roman, oyun, öykü, çeviri yazıldığı ilk günkü gibi hayatımızdan kesit sunmayı sürdürüyor memleket şairimiz Nâzım Hikmet'in eserleri. Nilüfer Belediyesi olarak onu her yıl hem doğumunda hem de ölüm yıl dönümünde anmayı sürdürüyoruz. İçerisinde bulunduğumuz Nâzım Hikmet Çınarlığı da ona adanan bir yer aslında. Sadece burası değil, Nâzım Hikmet Kültür Evimizle birlikte de Nâzım Hikmet'in anısını yaşatmaya devam ediyoruz. Şimdi aynı anda canlı yayındayız. Tüm Nilüfer'e, tüm Bursa'ya, tüm Türkiye'ye canlı yayınla buluşmaya devam ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize de hoş geldiniz diyelim. Bir program hazırladık. Açılış konuşmalarıyla başlayacağız. Sonrasında Nilüfer Kent Tiyatrosu Nâzım'ın şiirlerini bizlerle buluşturacak ve en sonunda sizlerden de Nâzım Hikmet şiirleri bekleyeceğiz. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Nilüfer Kent Konseyi Başkanı Neslihan Binbaşı Hanımefendi'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Bugün burada gerçekten sizlerle birlikte olmak o kadar mutluluk verici ki, Nâzım'la beraber olmak, çınarların altında olmak, yüz yüze, göz göze olabilmek o kadar mutluluk verici ki. Çok teşekkürler Nazım. Biz Nâzım'ı çok sevdik. Yani biz sade, yalın, çıkarsız, barıştan, umuttan, insandan, çocuktan ve aşktan yana. Nâzım'ı çok sevdik. Herkese selam, Nâzım'a hasret.
Hep bir ağızdan türkü söyleyip, hep beraber sulardan çekmek ağı. Demiri oya gibi işleyip hep beraber, ballı incirleri hep beraber yiyebilmek. Yarın yanağından gayrı her yerde, hep beraber, hep beraber diyebilmek için. İyi akşamlar.
Konuşmalarından dolayı Kent Konseyi Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanımız Sayın Fırat Yılmaz aramızda. Kendilerini konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Evet değerli dostlar merhaba. Sevgili başkanım merhaba. Önemli bir etkinlik. Nazım hepimizin kırmızı çizgisi. Hani sıklıkla ifade ediliyor ya, kırmızı çizgilerden bahsediliyor. Biz siyaset yapanlar, siyaset yapmaya gayret gösterenler çok konuşuyoruz. Mikrofonlar önünde fazla nutuklar atıyoruz. Ben bugün Nazım'ın anısına sizlerle biraz daha farklı bir konuşma paylaşmak istiyorum. Farklı bir söyleşme paylaşmak istiyorum. 2007 yılında gazeteler biraz daha özgürken, kalemler biraz daha serbestçe oynuyorken kaleme almış olduğum bir yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Nazım'la ilgili bir yazıydı bu. Yerel bir gazetemizde yayınlanmıştı. Artık maalesef bu yazıları okuyamıyoruz ama en kısa zamanda sizlerden aldığımız güçle bu yazıların tekrar yazılmasını, yine özgür medyalara sahip olduğumuz zamanları hep birlikte yaşayacağımıza da yürekten inanıyorum. Bunu yönetim kurulu üyelerim adına sizlere aktarmak istiyorum. Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. 1925 yılında başlamak üzere şiirleri ve yazıları yüzünden birçok kere yargılandı. 1938 yılında orduya ayaklanmaya kışkırtmaya çalıştığı gerekçesiyle 28 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. İstanbul, Ankara, Çankırı ve Bursa cezaevlerinde 12 yılı aşkın yattı. 1950 yılında bir afla salıverildi. Ancak sürekli izlendiği ve çürüğe ayrıldığı halde 48 yaşında yeniden askerlik yapmaya çağrılması ve öldürüleceği yolundaki duyumlar üzerine 17 Haziran 1951 yılında Refik Erduran'ın kullandığı bir sürat motoruyla İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e açıldı. Bulgaristan sahillerine çıkmayı amaçlarken yolda rastladığı bir Rumen şilebiyle Romanya'ya gitti.
25 Temmuz 1951 tarihinde Bakanlar Kurulu tarafından Türk vatandaşlığından çıkartılmasına karar verildi. Sovyetler Birliği'nde Moskova yakınlarındaki Yazarlar Köyü'nde ve daha sonra da Moskova'da yaşadı. Memleket dışında geçirdiği yıllarda Bulgaristan, Macaristan, Fransa, Havana, Mısır gibi merkezleri dolaştı. Buralarda çeşitli konferanslar düzenledi, savaş ve emperyalizm karşıtı eylemlere katıldı, radyo programları yaptı. Komünist sevdalı. Yazın ve şiir dünyasının evrensel emekçisi, yeni doğan günün şafağında vatan hasretiyle yanan kalbi 61. yaşını doldurmaya çalışırken 3 Haziran 1963 tarihli gazetesini almak için çıktı evinden. Gazete bayisine sürüklenen yorgun ayakları volkan olmuş yüreği içinde barındıran bedenini daha fazla taşıyamadı ve bir çınar gibi devrildi Moskov'un izbe ve karanlık kaldırımlarına. Devrildiği yerde kök saldı çınar. Bir ışık oldu ve 3 Haziran 1963 sabahının ilk aydınlığı olarak gökyüzüne yükseldi. Gazetesini okuyamadı, sevdalara doyamadı. Vatan hasretiyle yandı. Novodevitçe mezarlığının en kızıl, en hüzünlü mezar taşı oldu. Büyük Usta 58 yıldır vatan hasreti çekmeye devam ediyor, hala el topraklarının bağrında. Vatan haini. Diyor ki bir şiirinde Büyük Usta, vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan, vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa vatan, kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan ben vatan hainiyim. Yazın 3 sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nâzım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Başkanımız Fırat Yılmaz bizlerle birlikteydi. Nâzım Hikmet'in hayatını bize kısaca özetledi ama elbette bir de o hayatı yaşayan Nâzım'a sormak lazım o günleri. Değerli katılımcılar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli ilçe başkanım, Kent Konseyi'nin çok değerli başkanı, sevgili muhtarım, sevgili Nazım dostları, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Dünya şairi Nazım Hikmet'in 23 Haziran 1963 yılında 61 yılında yaşamını kaybetmişti. Onun aramızdan ayrılışının üzerinden tam 58 yıl geçmiş. Bugün büyük ustayı ölüm yıl dönümünde sevdiği çınarların altında sevgi ve özlemle anıyoruz. Vasiyet şiirinde Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni ve de uyarına gelirse tepemde de bir çınar olursa diyerek isteğini dile getiren usta şairi Nilüfer Belediyesi'nin 2012 yılında oluşturduğu Nazım Çınarlığı'nda anmak bizim için çok anlamlı. Tüm dünyanın kucak açtığı ancak kendi memleketine hep uzak kalan mavi gözlü devi bugün şiirlerini okuyarak bir kez daha anmaya çalışacağız. Memleketini, insanını, yaşamayı, sevdayı iyi bilen, daha insanca, eşit bir dünya için emperyalizme karşı mücadele eden Nazım Hikmet, politik görüşleri nedeniyle yaşamının 13 yılını hapislerde geçirdi. Bir dünya vatandaşı olan büyük usta, hapisliğinin 11 yılına yakın kısmı da Bursa hapishanesinde geçirdi. O nedenle Nazım Hikmet'in Bursa ile bağı bir başkadır. Ve koğuş duvarlarının arkasındayken bile Bursa'yı şiirlerinde en güzel şekilde anlatmıştır. Nazım Hikmet şiirleriyle, düşünceleriyle 58 yıl sonra da bugün bile yolumuza ışık tutan bir şair. Onun dizeleri özgürlük ve demokrasi mücadelesinde halen hepimize rehber oluyor. En karamsar zamanlarda bile güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Dizeleri yüreğimizi aydınlatıyor. Umudumuza umut katıyor. Sevgili Nazım dostlarım, bu dünya, bu ülke, bu kent Nazım'ı çok sevdi. Her zaman canlı tuttuğu umuduyla, insana ve inancıyla bugün büyük şairi bir kez daha saygıyla anıyor ve bu güzel etkinlikte gerçekten özlemiş olduğumuz bu güzel alanlarda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu da duyarak sizlere tekrar saygılar, sevgiler sunuyorum.
Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Turgay Erdem'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Az önce başkanımız da hatırlattı. Ne güzel dizelerdir değil mi onlar? Güzel günler göreceğiz, güneşli günler motorları maviliklere süreceğiz diye umut veren dizeleri vardır Nâzım Hikmet'in. Şimdi o dizeleri isterseniz hep birlikte dinleyelim. Nilüfer Kent Tiyatrosu oyuncuları bizlerle birlikte. Nilüfer Kent Tiyatrosu'ndan Nazım şiirlerini seslendirecekler. Oğuzhan Ayaz, Zeynep Çelikküreş, Barış Ayaz, Hande Ağaoğlu, Gökhan Kum ve Murat Daltaban. Alkışlarınızla.
Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıkları. Mavi kadifede bir yaldız yani. Yani bu koskocaman bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut ölü bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdi. Böylesine sevilecek yaşadım bilmek. Bu.